Bugün saksılarla ilgili konuşacağız. Plastik saksı mı daha iyi, terakota saksı mı daha iyi, hangisini hangi bitkilerde kullanabiliriz, avantajları ve dezavantajları nelerdir? Ortama göre saksı seçimleri, bunlarla ilgili ek bilgiler vereceğim ve sonrasında da bazı ufak tefek uyarılarda bulunacağım. Hadi başlayalım o zaman. Her şeyden önce Minnoş Jungle'a hoş geldiniz. Eğer ilk defa geliyorsanız ben Ezgi, buradaki arkadaş da Mia Hanım olur. Beraber tropikal bitkilere iç mekanda bakıp öğrendiğimiz tecrübeleri ve bilgileri sizlere aktarıyoruz. Saksılara geçmeden önce ufak bir uyarı. Kanala abone değilseniz abone olmayı, videoyu beğenmeyi, zil işaretine basmayı unutmayın diyorum ve hemen konuya geçiyorum. İlk konuşacağımız konu tabii ki plastik saksılar, yani üretim saksıları. Siz genelde bitkileri aldığınızda bu saksıların içerisinde bitkiler gelir. Artılarından bahsetmemiz gerekirse ucuzdurlar. Yıkayıp yıkayıp bir kez daha kullanabilirsiniz. Yani sürekliliği vardır. Nemi daha uzun süre toprağın içerisinde tutulmasını sağlar. Sadece üst kısımdan ve alttaki deliklerinden nefes alır. Buradan buharlaşma gerçekleşir. Toprağın kuruması bitkinin suyu kullanma seviyesi ve ortam ısısına göre değişir. En büyük avantajlarından bir tanesi bence aşırı hafif olması. Eğer büyük saksılarınız varsa, büyük bitkileriniz varsa işte onları kaldırırken, taşırken büyük bir avantaj sağlıyor. Ayrıca böyle raflara koyacağınız zaman mesela duvara monte edilmiş bir rafınız var. Oraya saksılarınızı, bitkilerinizi koyacaksınız. Plastik saksı gene büyük avantaj sağlıyor. Böylece ağırlık oluşturmuyor. Aynı zamanda benim gibi eğer bitkileri asıyorsanız duvara, bu da gene bir artı. Benim için en büyük artılarından bir tanesi bitkilerin sulama zamanının gelip gelmediğini anlayabilmek için genelde şöyle bir bitkiyi kaldırıp ağırlığına bakıyorum. Saksılar hafif olduğu için de toprağın içerisinde ne kadar nem var, ne kadar nem yok, işte bitkinin suya ihtiyacı var mı yok mu, bunu da anlama şansı veriyor. Benim gibi eğer dışarıda bitki bakıyorsanız bahçenizde ya da balkonunuzda rüzgarda yere düştüğü zaman da kırılmaması tabii ki büyük bir avantaj, ya da içeride habire böyle bitkilere takılıp gene benim gibi yere düşürüyorsanız da kırılmıyorlar. Büyük avantaj kesinlikle. Bir de saksı değişimi, toprak değişimi sırasında kökleri içerisinden daha rahat bir şekilde çıkarabiliyorsunuz. Böyle hafif hafif mıncırdığınız zaman plastik olduğu için hareket ediyor ve köklere zarar vermeden daha rahat bir şekilde bitkiyi çıkarmanıza fayda sağlıyor. Eksilerinden bahsedecek olursak tabii ki plastik ve bu saksıların çoğu geri dönüşüme uygun olmuyor. Olabildiğince hani çöpe atmaktan ziyade yıkayıp yeniden kullanmanızı tavsiye ederim. Ben toprağını akıtıyorum. Daha sonra bulaşık makinesine koyuyorum. Orada elli elli beş Derecede güzelce dezenfekte oluyor ama siz deterjanla vesaire böyle sıcak suyla yıkayabilirsiniz tabii ki. Çöpe atacağınız zaman da eğer atacaksanız, ki ben asla kıyamıyorum, siz kıyabiliyor musunuz bilmiyorum. Kesin bir gün lazım olur diyerek saklıyorum o saksıların hepsini. Ki eninde sonunda da lazım oluyor. Atmaya karar verdiyseniz de lütfen geri dönüşüm kutusuna atmayı unutmayın. Bir eksisi daha var. Artı olan bir konu burada eksiye dönüyor. O da nedir? Benim gibi yine dışarıda bitki bakıyorsanız ya da böyle tek tarafa yönelmiş çok ağırlık yapan bitkileriniz varsa aşırı hafif olduğu için çabuk devrilme, çabuk yıkılma, çabuk yere düşme gibi sorunlarla da karşılaşabilirsiniz. Üretim saksıyla beraber bunun içerisine koyuyorum. Böylece hem güzel gözükmüş oluyor hem de devrilme gibi sorun yaşamıyor. Peki bu saksılar kimler için uygun? Uzun süre sulama yapmıyorsanız, bu tarz bir alışkanlığınız varsa evet, plastik saksı çok güzel. Ayrıca ortamınız aşırı sıcak, çok sıcak bir bölgede yaşıyorsunuz. Bitkilerin toprağı hemen kurumaya müsait. Gene plastik saksı candır diyorum. Bir de tabii ki toprağı nemli kalsın isteyen bitkiler için plastik saksı gene çok güzel. Peki hangi bitkiler için uygun? İşte alokasya fil kulakları olsun, singonyumları olsun, okbaşı sarmaşıkları, işte filodendronlarda da kullanıyorum ben, doğa çiçekleri, begonyalar. Sanırım çoğu bitkimde ben plastik saksıyı tercih ediyorum. Çünkü tropikal bitkilere ağırlıklı olarak baktığım için onlar da nemli toprak seviyorlar. Şimdi plastik saksıların bir de ekstra güzel şekli var. Bu da şeffaf plastik saksılar. Kesinlikle aşık olduğum ve yavaş yavaş hani bütün bitkileri uygun boyutta bulabilirsem geçirdiğim saksı türü. Oldu ki plastik saksı bulamıyorum uygun boyutta, uygun büyüklükte, o zaman farklı farklı böyle malzemelere pet şişe gibi plastik saksıya da çevirebilirsiniz. Altına delik açarak. Ayrıca bu ucuz marketlerde şeyler de var, görmüşsünüzdür. Plastik saklama kapları oluyor. Ben böyle uygun fiyata farklı boyutlarda gördükçe onlardan alıyorum. Altına delik açıp onları da saksı haline getirebilirsiniz. Keza plastik şeffaf saksılarda satışa sunuluyor. Bu konuda ilerleme görüyorum ben. Türkiye'de üretimler, özel üretimler falan başladı. Güzel olacak. Farklı boyutlarda da ulaşabileceğiz umarım bu saksılara. Peki gelelim terakota saksılara, kil saksılara. Şunun güzelliğine bakar mısınız? Kesinlikle bunlara bayılıyorum ben ama artıları eksileri tabii ki bunda da mevcut. Hadi ona geçelim. Artılarından bahsedelim. Terakota saksılar çok güzel bir şekilde hava alan özelliğe sahip. Dışarıdan içeri giriyor, hem içeriden dışarıya çıkıyor. Böylece toprağımızın içerisindeki kökler oksijene, havaya çok rahat bir şekilde ulaşabiliyor. Ama bu havayı alabildiği için tabii ki içindeki toprak daha hızlı kuruyor. Bu konuya da geleceğim şimdi. İşte dış mekanda kullanacağınız Bitkilerde terakota saksıları kullanabilirsiniz ama gene dikkat, çok sıcak bir iklimde yaşıyorsanız ve bitkiniz nemli toprak istiyorsa orada dezavantaja dönüşebilir. Ama ağır olmasından kaynaklı da devrilmeme gibi bir güzelliği var. Yani şunu yapabilirsiniz, tabii ne kadar mantıklı bilmiyorum ama bunun içerisine plastik saksınızı koyup hani dekoratif amaçlı kullanmak istiyorsanız o şekilde de ağırlığından faydalanabilirsiniz. Sulama zamanını anlamak mı istiyorsunuz? Terakota saksıda bir tane bitkiniz var. Toprağı kurudu mu kurumadı mı anlayamıyorsunuz. O zaman dış yüzeyine dokunarak oradaki nemi ya da kuruluğu hissedebilirsiniz. Böylece bitkinize suya ihtiyacı olup olmadığını anlayabilirsiniz. Peki eksilerinden bahsedelim. Tabii ki pahalı. Plastik saksıyla kıyaslandığında arada çok fazla fark var. Yere düştüğünde tabii ki kırılabiliyor. Bu da en büyük dezavantajlarından bir tanesi bence. Hele benim gibi sakar bir insansanız, yani Mia'dan çok evde bitki deviren bir insan olarak bana çok uygun değil. İkinci diğer bir eksisi ağır. Tabii ki hani bitkiyi sulama zamanı geldi mi gelmedi mi vesaire onu ağırlığıyla anlama şansınız yok. Bir de büyük terakota saksılar da var, görmüşsünüzdür. Hani onları ay dur kaldırayım da sulamasını yapayım da şunu yapayım bunu yapayım şeklinde bir şansınız olmaz. Bazı satılanlar deliksiz oluyor. O konuda da lütfen dikkat edin. Deliksiz saksı hiçbir şekilde bitkilerinizde hangi bitkiniz olursa olsun kullanmanızı tavsiye etmiyorum. Ama kendiniz bir şekilde delik açabilirsiniz ya da satıcı firmayla görüşüp altına delik açılmasını isteyebilirsiniz. Toprak çok hızlı kuruduğu için terakota saksılarda bitkilerde bakım sırasında eziyet olabilir. Geçen gün bana bir tane takipçim fotoğraf attı. Fil kulağını terakota saksıya dikmiş. Dedim ne yaptın sen? <laughs> Yani olmaz mı, olur mu? Tabii ki olur. Niye olmasın? Her bitkiyi dikebilirsiniz ama alokasya gibi toprağı her dakika nemli kalsın isteyen bir bitkiyi terakota saksıya dikerseniz iki üç günde bir herhalde sulamanız gerekecektir. Bu da size eziyete dönüşecektir. Peki terakota saksılar kimler için uygun? Nispeten daha serin bir iklimde yaşıyorsunuz. Bitkilerin toprakları kurumakta zorluk çekiyorsa, işte iki sulama arası çok uzun sürüyorsa, bu tarz bir ortamdaysanız bitkinizi terakota saksıya dikebilirsiniz. Tabii ki hangi bitki olursa olsun güzel bir avantaj sağlayacak. Ya da sulamayı çok seviyorsunuz, her dakika sulama yapıyorsunuz ve bitkilerinizi ağırlıklı olarak kök çürümesinden kaybediyorsanız da terakota saksılar sizin için iyi olabilir ya da sulama düzeninizi değiştirin. Peki hangi bitkiler için uygun? Tabii ki iki sulama arasında tamamen takır takır kurumasını istediğiniz bitkiler için uygun. Hangi bitkiler bunlar? Sukulentler, kaktüsler, peperomiyalar, peperomiyalar, ripsalisler. Ben işte yavaş yavaş ripsalislerimi terakota saksıya geçirmeyi düşünüyorum. Hem de bu rafta da daha tatlı ve güzel duracaktır. Zamanla aldığım terakota saksı çok güzel bir şekilde boyamışım. Bu şekilde boyanabiliyor da bilginiz olsun. Kendi zevkinize göre şekil çukur oluşturabilirsiniz. Son olarak uyarıda bulunmak istiyorum. Şimdi çokça satılan bu tarz saksılar var. Alttan geçmeli saksılar. Arkadaşlar şimdi plastik saksılar biraz önce söyledim. Üstten ve alttan hava alması gerekiyor. Bu plastik saksıların özellikle altındaki delikler çok önemli. Hele ki yeni sulama yaptığınız bu bitkiyi, filodendron nemli toprağı çok fazla sevmez. Ben sulama yapıp bir de üstüne burayı kapatırsam sadece üstten kuruma şansı olacak. Bu toprağın e, öyle bir durumda da kök çürümesine yatkınlık artacaktır. O yüzden böyle saksılar kullanıyorsanız altını kapatmayın. Olabildiğince almanızı da tavsiye etmiyorum. Ya dekoratif saksı olarak bunları kullanabilirsiniz ya da alt deliklerini kapatmadan bu şekilde ben böyle kullanıyorum. Hele ki sulama yaptıktan sonra üstüne koyuyorum sadece. Böylece fazla su da alt tabakta birikmiş oluyor. O da bir şekilde avantaj sağlıyor. Ben genelde plastik saksıyı dekoratif saksı olarak kullanıp içine üretim saksısını koyuyorum. O şekilde de yapıyorum. Mesela demin gösterdiğim işte Rhipsalis. Çok fazla saksı, şekil vesaire değiştirmeyi sevdiğim için gördüğünüz gibi minnoş bir plastik saksı da aslında baktığınızda buna dikim yapılabilir ama dediğim gibi bu alt kısım riskli oluyor. Onun yerine dekoratif saksıyı bunun içerisine koyuyorum. Hem sulamadan sonra artan su bu alttakinin kapağında da birikmiş oluyor. Bitkim de gayet güzel bir şekilde mutlu mesut yaşamaya devam ediyor. Bu konulara lütfen dikkat edin. Peki siz hangi saksıları tercih ediyorsunuz? Onunla da ilgili yorumlarda buluşalım diyorum ve kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki hafta yeni videoda görüşürüz. Bay bay.